Efendim,
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Rumeli Hisarı Aşiyan Füniküler Hattı açılış törenine katıldı.
İstanbul gibi bir kentte yaşamanın kendine göre sorunları vardır. Ama o sorunları aşma konusunda kentin bir anlamda yöneticisi, belediye başkanı arkadaşlarıyla beraber bu sorunları çözmeye talip olurlar. Az önce anlattı Sayın Başkan, hangi zorluklarla karşılaştığını ve bu zorlukları nasıl aştığını ayrıntılı bir şekilde ifade ettim. Devleti yönetenlerin belli sorumlulukları vardır. Alt yöneticiler belli sorunlarla karşılaştığında üst yöneticiler bu sorunların aşılması için katkı verirler, çaba harcarlar. Ama hayır, bu sorunlar aşılmasın, İstanbul bizimdi. Bir daha belediye başkanı sorunlarla karşılaşsın, sorunların içinde boğulsun, sorunları çözemesin, biz gelelim. Bu sağlıklı ve tutarlı bir devlet anlayışı değildir. Ekrem Başkan bütün bu engellemelere rağmen bütün engelleri akılla, bilgiyle, birikimle aşan ve İstanbullulara hizmet eden bir kişidir. Hepinizin huzurunda Sayın Başkan'ı yürekten kutluyorum.
Kılıçdaroğlu, bizler hep beraber Türkiye'yi ikinci yüzyıla hazırlayacağız diyerek başladı konuşmasına.
Dünyanın nereye gittiğini görmek zorundadır. Dünyada hangi gelişmelerin olduğunu bilmek zorundadır. Ve şunu kesinlikle bilmek zorundadır. Bilgi üretmeyen bir ülkenin yirmi birinci yüzyılda sınıf atlaması mümkün değildir. Bilgiyi nerede üreteceğiz? Üniversitelerde üreteceğiz. O nedenle o rölyefin sadece İstanbulluların yaşamında değil, Türkiye coğrafyasında nerede yaşıyorsak, yaşıyorsak yaşayalım, hepimizin, hepimizin belleğine kazılması lazım. Elbette ki akademik dünyanın kendi özgürlüğü olacaktır. Ne demiş düşünür? Sultanın sofrasına oturan alimin fetvasından hayır gelmez demiştir. Eğer birileri sultanın sofrasına oturarak boğaz içinde görev yapmaya çalışıyorsa oradan hayır gelmez. Oradan hayır gelmez. Bilgi kadar değerli bir şey yoktur. Bilgi kadar. Aksini düşünmek, farklı düşünmek kadar değerli bir şey yoktur. Hayatı sorgulamak kadar değerli bir şey yoktur. Merak duygusunu güçlendirmek kadar değerli bir şey yoktur. Eğer siz bunları, bunları önemsiyor ve bunlara önem veriyorsanız o zaman sizin bir vizyonunuz var demektir. Bir hedefiniz var demektir. Bir ilkeniz var demektir. Hayır, kısır tartışmalar içinde acaba belediye başkanlığı nasıl çelme takarım, nasıl görev yapamaz diye bir arayışa girerseniz siz devleti yönetemezsiniz. Nitekim yönetemiyorlar. Bizler hep beraber Türkiye'yi ikinci yüzyıla hazırlayacağız.
Hep beraber. Bir ittifakız. Altı lider bir aradayız. Altı lider bir arada. Bugün yaşadığımız şartları hepimiz biliyoruz. Zorlukları hepimiz biliyoruz. Ama hepimiz bu zorlukları nasıl aşacağımızı da biliyoruz. Aklın, bilginin, bilimin ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Demokrasinin vazgeçilmez olduğunu biliyoruz. O nedenle hiçbir vatandaşımın umutsuzluğa kapılmasını istemem.